geldiniz. Hollanda'nın Ankara Büyükelçisi Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böceği makamında ziyaret etti. Büyükelçimiz Antalya'mıza hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Öncelikle güzel şehrinizi bizi kabul ettiğiniz için ve bu içten samimi karşılamadığı için çok teşekkür ediyoruz. Hollanda Antalya Fahri Konsolosu, Hollanda Tarım Müşaviri ve Hollanda Ekonomi Daire Başkanı'nın da bulunduğu ziyarette Antalya ve Hollanda arasında ticaret, turizm, tarım ve sosyal ilişkilerin geliştirilmesi konularında görüş alışverişinde bulunuldu. Antalya'mız hepinizin bildiği gibi Türk turizminin başkenti diye anılır ve tarımın da başkentidir. Tarımla ilgili Türkiye'nin e, 81 il içerisinde e, verimli toprakları olması dolayısıyla biraz da Hollanda'yla da bağımız vardır zaten bu anlamda. %50'ye yakın sertin meyvesi Antalya'mızda, verimli topraklarda bile. Hollanda bu gelişimini sürdürebilmek, devam ettirebilmek adına e, Antalya'yı da kendisine aslında çok güçlü ve iyi bir partner olarak seçti. Uzun yıllardır sizin de bildiğiniz üzere burada aktif olan Hollandalı firmalar da var. Özellikle dün iki tanesini ziyaret edinme şansımız oldu. Tohum alanında olsun, toprak teknolojileri alanında olsun çalışmalarını yürüten çok başarılı bir şirket. Bunun haricinde GrowTech'e katılım için gelen 25 tane Hollandalı şirketimiz var. Onlarla da bir araya gelmeye çalışacağız. Ve Türkiye ile özellikle Antalya'dan işbirliğimizi devam ettirmek için de elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Antalya için çalışıyoruz.